Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda havuç çorbası var. Soğuk kış günlerinde yapabileceğimiz bu güzel lezzetli çorbamız için ilk olarak tenceremin içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağını alıyorum. Yemeklik doğramış olduğum bir adet soğanı ekleyip soğanlarımı kavuruyorum. Kavrulan soğanlarımın üzerine iki orta boy rendelemiş olduğum havuçlarımı ekliyorum. Havuçlarımı üç dört dakika kısık ateşte kavuruyorum. Kavrulan havuçların üzerine bir yemek kaşığı un ekliyorum. bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. iki dakika kadar bu şekilde un, tereyağı ve havuçlarımı kavuruyorum. Üzerine yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tuzumu ekliyorum. iki diş sarımsak ekliyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Çorbamın suyunu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Daha önceden hazırlamış olduğum bir paket tavuk suyunu ekliyorum. Çorbam kaynadıktan sonra kapağını kapatıyorum. on beş dakika pişiriyorum. Çorbanızın kıvamını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Çorbam dört kişiliktir. Çorbam için kullandığım su miktarı ve tavuk suyunun miktarı toplamda yarım litredir. on beş dakika sonunda çorbamı blenderdan geçiriyorum. İçerisine bir çay bardağı süt ekliyorum ve karıştırıyorum. Çorbam hemen kaynayacaktır. Fakat kaynayasıya kadar karıştıralım. Çorbamız hemencecik kaynadı. Karıştırmayı bırakıyorum. beş dakika kısık ateşte çorbamı kaynatıyorum. beş dakika sonunda ocağımı kapatıyorum. İnce kıyılmış dereotumu ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra çorbamız servise hazır. Görüntüsü ve lezzeti muhteşem olan bu güzel çorbamızı özellikle kış aylarında mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Malzemelerini açıklama kısmına yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorum bölümünden yazabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka gün bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.